Vesica biliaris. Vesica biliaris'in kanalı ductus cysticus. Sonra karaciğerden gelen safra salgısını getiren iki tane kanal var. Sağ taraftan gelen ductus hepaticus dexter. Şu yeşil ductus hepaticus dexter. Soldan gelen de ductus hepaticus sinister. Tamam. Ductus hepaticus sinister. Bu ikisi birleşip ductus hepaticus communis oluşturuyor. Ductus hepaticus communis ile ductus cysticus birleşip ductus choledochus oluşturup ince bağırsağı boşalıyor. Buradaki damarları söyleyelim. Arteria hepatica propria, vena porta hepatis, vena cava inferior burası. Şu ligamentum teres hepatis. Şurası ligamentum coronarium. Şu iki tane yana doğru ligamentum coronarium dedik. Sonra şurası lobus hepatis dexter, lobus hepatis sinister burası. İki ayıran ligament var. Ligamentum falciforme var. Şuraya gel Tuna. Şöyle içe doğru gel. İçe bakıyor mu şuraya? Şurası ligament, pardon. Lobus quadratus şu kısım. Şurası da lobus caudatus. Ama buradan ligamentum zaten neydi bunun adı? Ne dedim ben daha demin? Ligamentum coronarius şunlar. Ligamentum coronaria bunlar dedik. Başka da burada.
Aryan'ı da.
Arın da buradan gözükmüyor. Bu bitti. Bu kadar.
İmpresyon.